Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle ee, başka yeni, yani yeni bir videoyla karşınızdayız. Pardon, heyecanlandım. Arkadaşlar, e, geçmiş ay Agspark e, mağazasını tanıtmıştık. Şimdi Agspark dükkanını tanıtıyoruz Şişli Osman Bey'de. Arkadaşlar burası e, gördüğünüz gibi e, patron odası arkadaşlar. Evet, şuradan göstereyim isterseniz. Bakın. Evet, burası gördüğünüz gibi patron odası arkadaşlar. Burada kıyafetlerimizin yanından da geçiyoruz. Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar. Ben buraya ne zaman başladığımı, başladığımı da en son kapanışta söyleyeyim isterseniz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar dikimhaneye doğru gideceğiz. Evet. İnşallah sizin de böyle güzel iş yeriniz olur arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar burası da dikimhanemiz. Bakın burada da e, iş arkadaşlarımız var, çalışanlarımız gördüğünüz gibi. Merhaba diyeyim efendim. Evet. Arkadaşlar şimdi ben buraya e, iki bin yirmi dört yılında başladım, bu geçmiş yıl. Ama Temmuz'da mı Ağustos'ta mı başladım yani tam hatırlamıyorum da, ama iki bin yirmi dört yılında başladığıma eminim. E, bu tarz böyle e, iş yeri videoları için yani inşallah yeni yere geçtiğimizde de orayı da tanıtacağım. Şimdilik bu kadar. Kanal, videomu beğenip e, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kusura bakmayın, bugün biraz heyecandan e, kekeledim biraz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bak.